Vay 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 vay. Zafer hocamı bir izleyelim kardeşim. Zafer hocamı bir izleyelim. Keyfimiz yerine gelsin, bir bakalım motorcular neler yapıyormuş ya.
Petrol Ofisi Maxima Oto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, Zafer Akçay
Saygılar öğretmenim, merhabalar.
Ben. Reşat'ın videosuyla başlıyoruz. Reşat burada polisleri görüyor. Sağa bakıyor ve polis ekip arabasını görüyor. Neden bu videoyla başladım? Çünkü geçen hafta Reşat bu videoyu paylaştı. Ortalık karıştı. Herkes bir şeyler söyledi. Bu arada Reşat'ın şu anki sürati yüz yetmiş üç kilometre. Videoyu izleyelim,
Ha bu şey mi? Polis önünü şey sağa çektirmek yerine adamın önüne kırıyor da direkt duvara fırlıyor adam. A- ağaca mı ne giriyor?
anlatayım. Ee, Gaziantep Valiliği de bir açıklama yaptı. Şöyleydi böyleydi diye. Herkesin tabii haklı olduğu yönler var. Şu anda Reşat'ın sürati yüz yetmiş dokuz yüz seksen kilometre. Burada halbuki doksan kilometre sınırı var motosiklet için ama Reşat yani hızlı bir sürücü, hız yapmayı seven bir sürücü. Egzozunu öttürmeyi seven bir sürücü. Ee, başka özellikleri de var. Yetersiz ehliyete sahip. Bu motosikleti kullanabilecek ehliyete sahip değil.
Aa, ehliyeti de yokmuş.
A olması gerekirken plakayı kapalı geziyor. Niçin bunu yaptığını sorduğumda da çok ceza yazıyorlar bana, onun için dedi.
Hataları var. Şu an burada hataları görüyoruz.
Abartı egzoz kullanıyor.
Yani bu arabayı polis gördüğü an çevirmek ister. Ama eğer o mevzuysa polisin buradaki hatası çevirme tarzı. O çevirme değil, bayağı drive-by atar gibi yani. Oyunda bunu yaptıkları zaman oyuncuları banlıyoruz sunucudan. Hani böyle bir şey gerçek hayatta yapamazsın diye.
Sesli performans egzozu, abartı değil abarttır o. on altı kez de Reşat'a ceza yazılmış.
on altı kez ceza.
O da bu yüzden efendim bunları yapmayayım demiyor da plakasını kapatıyor. Yine gaza bastı. Yine yüz seksen kilometrelere kadar çıktı. Şimdi arkadaki polis aracı onu takip ediyor ama bu bir anonsla falan desteklenmiyor. Reşat'ın burada haberi var mı yok mu takip edildiğinden inanın bilmiyorum. Polis de sirenlerini açmıyor herhalde kaçmasın diye. Çünkü Reşat gaza bastığı an kaçabilir.
Ha, polis de gizli gizli yakalamak istiyor.
Yani çok güçlü bir motor. Trafikte zaten araba mümkün değil, ona yetişemez. Yine de e, polis aracı burada bakın arkadan gözüküyor sağ aynada.
Ha, polis de bu arada vermiş peşine oğlum. Bayağı oradan oraya bu araba böyle giderken polis de bayağı hızlı gitmiş.
O da ciğerini sökmüş büyük ihtimal arabanın ki bu motora yetişebilsin
Aynen öyle, yoksa nasıl yetişecek buraya? Bayağı asılmış gelmiş.
diye. Çünkü yüzden yüz yetmiş dokuza yüz seksene iki saniyede çıkıyor. Ama Reşat bence burada takip edildiğinin farkında değil. Bana öyle geliyor. Belki de farkında.
Fark etmeyebilir bu arada ya.
İnanın bilmiyorum. Ama şimdi buraya kadar Reşat son derece haksız. Yani bir e, polis aracının Reşat'ı çevirmesi ve ceza yapması son derece doğal. Ki ben
Tamam, burada bir problem problem yok.
de bunu savunuyorum zaten. Yasaya aykırı bir şey yapamazsınız. Ama şuradan itibaren
Bak bu sıkıntı işte.
polis
Bu olmaz baba. Bu çok yanlış. Ölür ya adam.
yasaya aykırı bir şey yapamazsınız. Ama şuradan itibaren polis arabası artık yaklaştı. Yani anons yapması lazım, siren çalması lazım, dur ikazında bulunması lazım.
E burada hiçbir şey söylemeden tak diye önüne kesiyorlar. Bu çok tehlikeli bir hareket.
Ya senin yaptığın hoş bir şey mi? Niye durmuyor? Bak sıkıştırıyorum. Niye basmıyor? Evrakları alayım, ekip çağır. Ya senin yaptığın hoş bir şey mi? Niye durmuyor? Niye? Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ya niye vuruyorsun? Kardeş niye durmuyor? Niye?
Reşat buraya kadar haksızdı. Ama bu müdahaleden sonra bence Reşat'ın haksız olduğu kısım bayağı bir gitti. Çok haklı bir tarafa geçti yani. Böyle bir durdurma şekli, böyle bir müdahale şekli yok baba. Olamaz yani böyle bir şey. Çünkü çok sıkıntılı bir durum oğlum. Her yerine zarar gelebilir.
Niye durmuyor? Sen niye vuruyorsun bana? Ya niye durmuyor?
Ehliyetsiz, plaka kapalı, e, abartı egzozu var, rahatsızlık veriyor, makas atarak ilerliyor, normal süratin çok üstünde gidiyor.
Doğru.
Evet, buralara kadar Reşat son derece haksız.
Tamamen haksız yani. Son derece de sonuna kadar haksız yani. Hiç haklı olduğu bir taraf yok. Ta ki bu müdahaleye kadar.
Cezayı yemek zorunda. Ama polislerin bu şekilde durdurmaya hakkı yok. O da durdurmadım, kenara çektim falan diyor. Yorum artık sizin. Dönelim biz normal videolarımıza. E, Avlak virajıyla başlamazsak olmaz değil mi? Şile'deki Avlak virajı. Önde arkadaşı yapıştırıyorlar yapıştırıyorlar ve Yağız yerde. Avlak virajı e, motorcuların sevdiği ve sürat denemesi yaptığı, işte çok yatırmaya çalıştığı bir virajdır. Dolayısıyla kaza çok olur. üç hafta önce mi izlemiştik? Bakın aynı viraj, aynı
Ve hep böyle bir virajda hep kaza alıyor, görüyorsunuz değil mi yani?
şekilde Emre de burada düşüyor. Seyirci etabı diye yayınlamıştım galiba. Değil mi? Ha, bu virajda her hafta sonu kaza var bir kere.
Ve çok da hızlı gidiyorlar oğlum.
Neden? Çünkü böyle işte. Yani orası bir sürat deneme yeri. Ne kadar yatırabilirim yeri oluyor. E şimdi motorun ve sürücünün performansına bağlı her şey. Performansı ya da limiti
Niye şey gözükmüyor hızı?
bir tık aştığınız zaman bu tutuş kaybı yaşanır arkadaşlar.
Hızı niye gözükmüyor?
Senin lastiğinin, amortisörünün, motorunun, senin bir limitin var. Bu limiti aştığın an artık kazaya açıksın demektir.
Arızalanmış mı?
Ya hocam peki nereden bileceğiz biz ne zaman düşeceğimizi?
Çok geçmiş olsun ya.
Ya bilmeyin hiçbir zaman. Yani o limitlere kadar lütfen sürmeyin. Sizden her zaman bir hızlısı olacaktır. Yani hızı bir e, hedef göstermeyin. Furkan'la sürelim. Yokuş aşağı bir yol, yokuş aşağı iniyor Furkan. Gayet öndekiyle e, fren mesafesi, takip mesafesi çok iyi ama yine de şu kaza yaşanıyor ya. Bak, çünkü öndeki araba duruyor. Taksici fren yapıyor, sert fren, sesi bile geliyor. Bakın burada gidiyorlar. Öndeki araba sola girecek, sinyalini veriyor falan. Burada taksinin bir fren sesi var.
Abi işte bir anlık bak, hiç beklemiyorsun ha. Bir anlık harbiden o dedikleri bir anlık oluyor yani. Hiç beklemediğin halde bir anda tık oradasın. Kafayı çevirmeyeceksin özellikle motorda. Bu arada arabada da bu çok geçerli bir şey ama motorda çok daha tehlikeli.
Ama Furkan o sırada işte elini dizine atıyor, önündeki telefona bakıyor falan derken kafayı bir kaldırıyor ki daha bakın eline fren bile yapmaya fırsat bulamadan el daha böyle kalmış, gidiyor taksiciye yapıştırıyor ve düşüyor.
Harbi de bulamadı.
Öndeki kadın sürücü taksiciye ben sana işaret ediyorum ne diye geliyorsun diyor. Yani kadın sürücü de taksiciden şikayetçi falan. Karışık değil mi? Ya.
Geçmiş olsun harbi.
Evet bakalım Barış en sağ şeritten en sol şeride bir de
Rize gibi burası yine.
sinyal veriyor. Sinyal de pıt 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 yanıyor. Belki de sinyalin bir tanesi ya ön ya arkaya yanmıyor.
Ne oldu lan?
Arkadan gelen araba Barış'a patlatıyor ve düşürüyor.
Araba mı vurdu?
Eller cıbıl. Şimdi gel bakalım. Burada üç şeritli gibi bir yol.
Nereden vurdu lan?
Barış en sağ şeritte ama buradan en sol şeride gidip oradan da U dönüşü yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakın buraya geliyor, sinyal veriyor.
Ha, araba gelmiş bile oğlum, araba oradaymış.
Buradan da U dönüşü. Ama sinyal çok hızlı çalışıyor. Arka sinyal yanmıyor da olabilir. Arkadaki araç bunu beklemiyor. Ve burada elli üçe bir B maddesine göre Barış'a bütün suçu, yani yüzde yüz suçu Barış'a veriyorlar.
Kötü düştü ha.
Uygar'la devam edelim. Hop, atladık tümsekten.
Kaydı kaydı, kayacak kayacak. Bu, kaymama ihtimali yok.
Devam ediyoruz. Yeşil yanıyor.
Aha, şu orta şeritten kayacak.
Uygar arkadaşıyla sohbet ede ede gidiyor. Bisikletle çıkıyor Uygar yerde. Ne oldu? Anladın mı ne oldu? E gel.
Koydu freni kaydı.
Şimdi bak burada gidiyor. Tümseyi geliyor. Yeşil yanıyor.
Koydu freni kaydı.
Sürat biraz yüksek. Bisikletli sağdan çıkıyor. Ama yeşil yanıyor. Yani ebe kardeşim bisikletli çocuk niye çıkıyorsun oradan ya? Uygar onu görünce panik, frenlere bir asılıyor, pat yerde.
Eşek sıpası ya.
Cihat Gemlik Yalova arası burası. Üstte bak otoban gidiyor. Sıkılıyor orada gitmekten. Sağda diyor emniyet şeridi var. Ben oradan bir yapıştırayım da diyor.
Sıkışacak.
yüz yüz on giderim diyor.
Sıkışacak, sıkışacak, sıkışacak.
Ama olana bak.
Hayır, hayır.
Uf. Çok da lüks bir araç değil mi? Fark ettiniz mi? Şimdi bak altmış yedi yetmiş gidiyorsun burada. Ya gitsene, zaten bölünmüş yol. Ortada dubalar var. Ya neyine yetmiyor altmış beş yetmiş? Cihat'cığım emniyet şeridine giriyorsun. Yapıştırıyorsun yüz yüz on. E sağda bak girilecek yerler var. Araba fren yapmış. Bak şimdi o araba fren yaptı. Bu bir işaret değil mi sana? Sonra sinyal de veriyor araba. Sağa döneceğim diyor.
O arabanın da harbi bir suçu yok ki ya.
Sen nereye bakıyorsun? Allah aşkına bana söyle ya. Nasıl ödeyeceksin şimdi o arabayı?
Vallahi onun ne pahalıdır var ya.
Devam edelim bakalım. Hadi. Öndeki sürücüye dikkat edelim. Bir çukura girdi ve düştü.
Ha, çukura girdi.
Neden? Çünkü skuterlar küçük tekerleklidir, yetersiz amortisörlüdür. Dolayısıyla yerdeki etkilerden çok çok etkilenirler.
Tık dedi gitti la.
Bak şimdi burada normalde bir
Orada bayağı bir çukur herhalde ha. Bayağı bir girdi çıktı lan, hiç öyle gözükmüyor ya.
motorcu oradan düşmez. Bu kadar bir çukur var. Koskoca yolda o çukurun içine baktığı için oraya giriyor ve düşüyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Bak şimdi Melih insanlık namına duruyor. Dayının yanına gidiyor. Dayı sigarasını bırakmıyor ağzından. <laughs> Neredeyse şey diyecek, bir ateş var mı ya? Ha, ateşin var mı birader ya? Erkut'la söyleyelim. O da emniyet şeridi yardırcanı. Çat çat çat. Ya, çok süratli.
Bak biri bir girecek şimdi. Biri bir girecek aniden.
Arkadaşlar buradan gitmeyin. Gidiyorsanız da her şeyi göze alarak gidiyorsunuz.
Of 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 of.
Bunu unutmayın. O arabaların her
Bu arada araba önden bir yanaşacağını sinyalini verdi oraya. Bir yana kaydırdı bak.
birinin emniyet şeridine gerekli şartta girme hakkı var. Bak bunu sakın unutmayın. Bu adam kalp krizi geçiriyor olabilir, arabasında bozulmuş olabilir,
Midesi bulanmış olabilir.
çok acil bir şey olmuş olabilir. Emniyet şeridine girer.
Çok kötü çarpmış lan.
Barış'la devam edelim bakalım. Tabii Barış. Bak öndeki araba sağ sinyal veriyor beyaz.
Sinyal veriyor.
Barış yine de buraya giriyor. Ya yana girse
Bu arada harbiden ben olsam girmezdim mesela Johnny. Şuraya girer misin ya? Adam bir anda dönebilir bak, sinyali vermiş. Ya burada bir sürü dükkan var. Yani şurada tık der girer ya.
öndeki araba sağ sinyal veriyor beyaz.
Ayça hoş geldin.
Barış yine de buraya giriyor. Ya yana girse ne olacak Barış? Hayır, adam sağ sinyal de vermiş. Ama yani bu kadar dikkatsiz kullanmayın lütfen ya. Öyle değil mi? Şimdi bak öne seyredelim. Şimdi öndeki araba yine sağ sinyal veriyor. Barış onu bekliyor bu sefer. Ama kızıyor. Yani dön diyor artık, ne dönemiyorsun kırk saattir diyor ya. Hızlı dön, hızlı.
Vlog efekt.
İsteği gerçekleşiyor. Bu araba hızlı dönüyor.
Ee, hadi bakalım.
Sinyal yok. Evet. Ama hızlı dönüyor. E Barış ne oldu? Abi her şey bizim etrafımızda olup bitmiyor ki ya. Diğer sürücülere dikkat lütfen.
Adem, Adem, Adem de hanın aralar dereler. Her araç tehlike, bak şuradaki her araç
Ona motorda şey mi varmış lan böyle Apple CarPlay falan? Ne güzelmiş ama çok dikkat dağıtır lan motorda.
sana tehlike. Yaya geçidi, araçlar, kapılar. Hepsi sana tehlike ama tehlike nereden geliyor? Abladan geliyor.
Hiç beklemediği yerden.
Abla. Bak şimdi. Abla orada duruyor. Muhtemelen sola dönecek ama ön teker sola kırık.
Evet dönecek.
Adem onu fark etmiyor. Abla da hiç soluna bakmadan araya dalıyor.
Abla tık dedi girdi.
Sohbete bak şimdi. Dinle.
Abla iyi misin?
İyiyim de sen de dikkat et biraz ya.
Ben neye dikkat ediyorum? Önüme atlıyorsun ya.
Tamam hadi git kardeşim git.
Ya bir özür dilerim demen lazım ya.
Dilemem, özür dilemem.
Ruh hastasısın çünkü diyemezsin. Manyak mısın ya?
Manyak, siktir ol git şuradan.
Ya.
Kibarlık elden gidince crescendo gibi böyle yükseliyor ikisi birden, değil mi?
Abi bu bir kusura bakma demek zor değil bu kadar ya. <laughs>
Evet, devam ediyoruz. Şimdi şu gelen arkadaşımız, devam ettireyim. Şu gelen arkadaşımızda biraz sonra bir şeyler olacak. Ekose pantolonlu. Bak şimdi öndeki araba sağ sinyal veriyor ama o sağına giriyor onun. Sağa dönün.
Abi ama o göre göre göz göre göre ya.
Bak şimdi öndeki
Arabada mobese mi var abi, değil mi? Her yeri çekmiş.
araba sağ sinyal veriyor ama o sağına giriyor onun.
Ama görmen lazım onu ya.
Sağa dönülmez var.
Nasıl görmedin la?
Ya girer. Girer ya. Sen niye giriyorsun? Adamın sinyali yok mu?
Daha dönüş yasak, istediği kadar yasak olsun oğlum. O adam orada ona dönüyor ya. Adam sinyal vermiş. Tamam cezasıysa cezası, yasaksa yasak. Ama adamı görmüyor musun? Adam gireceğim diyor oğlum. Doblo ya.
Var. Oradan dönülmez. Ya o dönecek. Sana ne, sen kendini korusana.
Canından değerli değil.
Bak orayı kapatmışlar. yirmi santimlik beton dökmüşler oraya sağa girilmesin diye. Öbürü de orası kapalı diye çıkış yönünden girmeye çalışıyor. Abicim sağ sinyal veriyor adam. Sen kendini korusana ya. Ekose. Yani ve sonuçta sen zararlı çıkıyorsun ama.
Ekose. Tabii ya. Olan sana oluyor. Canından değerli mi ya? Doblo'da hata yok ki. Doblo'da nasıl hata yok la? Hatanın hepsi Doblo'nun.
Dikkat edelim, dikkat. Hüseyin alt geçide giriyor.
Bak bir araba maraba durmuştur. Bir şey olur. Bak bir su birikmiştir.
Bakalım ne oluyor.
Bir şey ol. Ne oluyor lan?
Önde bir karışıklık var mı? Var. Oo, araba kaydı bilmem ne. Mazot. Bak arabalar kaza yapmış. Sen kimsin ki? Bak kaç tane araba. Yer mazot.
Abo arkada da bir şeyler oluyor.
Neyse ki Hüseyin sağ şeritten gitmiş. Şu mazota girse var ya bu arabaların tepesine çıkar, yemin ediyorum size ya. Bir işte bozuk kamyon, kamyonet, otobüs.
Çok tehlikeli oğlum.
Döküyorlar ve gidiyorlar. Burada Hüseyin de gösteriyor bak çok net mazot ve kokuyu da almış.
Oğlum bayağı, bayağı yağ gibi olmuş her yer la.
Bilgiyi kokuyla da alabiliriz. Mazot koktu, hemen yavaşla abiciğim. İşte müsebbibi burada olayın şu kamyonet artık neresi patladıysa döke saça oraya kadar gitmiş.
Benzinlikler ve zeminleri her zaman için çok risklidir. Çok kaygandır. O benzinin falan buharı onun üstüne oluyor. Biraz da ıslanınca felaket kaygan oluyor işte. Kızımız da düşmüş. Millet de koşturuyor düzeltmek için. Ama benzinlik zeminlerine lütfen aşırı dikkat.
Tık dedi gitti Allah.
Burak sürüyor. Kırmızı ışık. Tak bir fren, Burak yerde.
Gördünüz mü? Ben gördüm bak, Zafer Hoca da gösterecek şimdi.
Dikkatli olun ya. O kırmızı ışık videonun başından beri görünüyor.
Gör ne oldu, izle.
Yavaşça yavaşlasana. Ani hareketler, ani tepkiler doğurur. Yumuşak olun. Gökhan'a diyor ki yetmişle git Gökhan diyor. Gökhan kaçta gidiyor? yüz otuz birle. Sonra da burada böyle gitmek hakkıymış gibi o dönülmemesi gereken yerden dönen şu cisme çok sinirleniyor. Ve utandık bölümünde utanalım bakalım. Arda minibüsü takip ediyor. Of.
Oo, dolmuş ya. Dörtlüyü yaktı ya, yol onun. Dörtlüyü yaktı ya.
Minibüsün gittiği yere bak. Minibüs şu trafiğe girmemek için gittiği yere bak. Karşı şeride geçti. Oradan döndü.
Bu minibüs dolmuş ya. Dolmuş ya. Niye İstanbullular hep buna minibüs diyor arkadaşlar? Ben bu bilgiye takıldım. Ben bu bilgiye takıldım. İstanbul'da dolmuş küçük sarı taksilere deniyormuş. Bu minibüsmüş. Taksinin bir büyüğü sarı olan ona dolmuş deniyormuş. Minibüs çünkü hayır bu dolmuş.
Şeridine geldi. Bir de durdu. Burada yolcu da indirecek tabii. E tabii canım yani. Dolmuşum ben. Kırmızı ışık. Vadi İstanbul'un orası. Karşıdan gelene bak.
Ana!
Ablam.
Sığıra bak la.
Nereye geliyorsun? Anladık, Vadi İstanbul'a gideceksin. Kahve falan içeceksin ama bu nedir ya?
Çekilmeyin baba, niye çekiliyorsunuz?
Bir de çekilin diyor arabalara ya. Bu nedir ya?
Ne yapıyorsun bacım ya?
Emre diyor ki bir dakika diyor, bir geçeyim diyor, çarpacaksın bir dur diyor. Ama onun derdi bir an önce gitmek oradan. Sığışacak.
Allah Allah, deliye bak la.
Berk. Otobüs sinyal veriyor.
Berk, Berk, Berk gidiyordun oğlum.
Skuterci dalıyor.
Ha Berk değil o scooter'cı.
Şimdi bir daha seyredin siz baştan. Al. Otobüs sinyal veriyor ya. Sağa dönecek. Sen niye oraya giriyorsun abicim ya? Neyin cesareti bu ya? Bak al. Berk yakalıyor onu. Sohbete bak.
Öldüreceksin kendini.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onun dönüşü normal böyle.
Ya geniş araç mecbur öyle dönecek. Sinyal de vermiş ki.
Yok, soldan dönmedim ya.
Neyse sıkıntı yok Allah'tan.
Allah'tan yok.
Geçmiş olsun.
Taklaya geliyordu. Bir de hala otobüsü sorguluyor.
Normal mi diyor ya? Adam sinyal vermiş, geniş araç açıktan alıyor. Neyi normal?
otuz dört T.
<laughs> Anlamıyorum vallahi ya.
Abi sağa girer oraya, taksi girer oraya.
Berkay şöyle bir kolluyor, sağdan gidecek de.
Kapı açılıyor.
Hadi gideyim diyor. Karşıdan gelene bak. Bak karşıdan gelen Efe'lere bak, bak, bak.
Nasıl böyle bir şey yapıyorlar ya?
Yorum sizin ya. Sınav zamanı. İyi sürücü, kötü sürücü. Çıksın ortaya. Yani öngörüsü kuvvetli olan olmayan. Çıksın ortaya. Dur dur. Dum. Ne beklenir? Dönel kavşağa yaklaşıyorlar.
Vallahi şuradan bir araba çıkacak. Bu araba da burada ee, yapacak. Bu da bundan kurtulmak için motorluya doğru sürecek.
Çiko'yla sağdan onu geçen kırmızı araba. Dönel kavşak. Büyük bir kavşak ama.
Ama bunu tahmin etmiştim.
Bu beklenir mi ya? El freniyle araç dönüp şuradan gidecek. Bu dönüşü yapacak yani. Spin atıyor Çiko'nun önünde.
Vardı var ya, harbiden yan vermeyi denedi.
Spin atar öndeki araba diyenler bir de bir yaptı. Evet, Huzeyfe yolladı.
Bir de bir.
Makaslar mukaslar bizimkilerden. Bizim çocuklar. Evet, motorcu ya. Şimdi oradan tabii sol şeride taralı alandan gideceğiz.
Sağa geçiş.
Ne beklenir?
Bu araba sağa geçecek.
İlki zordu, hadi ikincisi kolay. Ne beklesin öndeki sürücü?
Sağa geçecek. Sağa geçecek.
Değil mi? Değil mi? İkinci şeritten gelen bir araç beklesin. Orada gidiyorsanız her şeyi bekleyin arkadaşım. Bu böyle.
Apaçilere bak, apaçilere.
Mustafa
<laughs> Apaçlara bak, apaçlara diyor.
bir yola katılacak. Önde de iki tane C G'li arkadaşımız var.
Artistlik deneyecekler. Ne oluyor lan?
Genç çocuklar.
Artistlik deneyecek. Bir şeyler yapacaklar.
Yol çok geniş ama sol tarafta yapım çalışması var. elli yazıyor falan. Ne beklesin? Hop.
Oğlum önüne baksana yavrum ya.
Bir de ne yapıyorsun diyor.
Aynan yok zaten, aynan. Canım bak, ayna niye kullanmıyorsun? İşte tak. Bak biz boşuna mı takıyoruz bunları?
Değil mi? Oğuzhan kırmızı ışık, yeşil yandı, tam hareket etti. Ama bir şey beklesin Oğuzhan. Ne beklesin?
Ne beklesin? Aniden buradan ya yan vererek biri gelecek ya da buradan bir araba çok hızlı çakıp hemen sağa dönmeye çalışacak. Motorcuyu görmezden gelecek.
Sen olsan ne beklersin? Yeşil yandı diye her şey toz pembe mi? Bak. Bak. En kahraman Rıdvan.
Onu da eklemiyorduk. Ne oluyor?
Evet, Yusuf İsa ve arkadaşları teker yaparak, gazlayarak akşam keyfi yapıyorlar, öyle düşünüyorum. Akşam keyfi ama her keyfin bir keyifsiz tarafı olabilir, dikkat edin.
Önüne bak, önüne bir şey olacak.
Şimdi burada gerçekleşecek bir şey ve arkadaşı düştü. Soldaki düştü, ne yaptığını bilmiyorum, düştü. Aydınlatılmış bir yol, bak gece ama tepe lambaları var. Aydınlatılmış şehir içi bir bağlantı yolu görüyorsunuz.
La dikkat edin, dikkat edin.
Fakat motor görünüyor. Nerede sürücü?
La dikkat edin, la dikkat edin.
Sürücüyü gören var mı? Bu arada Yusuf Efe de motora çarpmasınlar diye arabaları oraya buraya ittirmeye çalışıyor. Kendisi görünüyor mu bunu da bilmiyoruz.
Bu arada Allah korusun kendisi de görünmüyor olabilir oğlum. Gecenin körü tık der çarpar biri la.
Arkadaşı gibi ise o da simsiyah giyindiyse o da şu anda hayatını riske atıyor demektir. Arkadaşlar yasa çıktı biliyorsunuz, yönetmelik. Akşam saatlerinde, gece saatlerinde fosforlu yelek ya da benzeri parlak bir şeyin giyilmesi zorunlu. Ama dediniz ki biz dediniz işçi miyiz, ne biçim yasa bu, ben giymem öyle fosforlu falan dediniz ya.
Arkadaşı nerede ya?
Onun için bu videoyu ders bölümüne koydum. Bakın arkadaşlar, ışıklardan zor bela seçilen orada birileri var. Zor bela.
Bu arada Allah korusun gerçekten harbiden çarpılacak bir pozisyon. Çok tehlikeli. Nereden görecek adamlar ya?
Durdurdum. Şimdi sen yüz kilometre arabayla hızla geliyor olsan bu insanları görebilir misin?
Göremezsin.
Göremezsin değil mi? Motor bir yana, sürücü diyelim gitti üçüncü şeritte kaldı. Şu karanlıkta işte o fosforlu yeleği giyersen üstüne arabalar seni o zaman görür. Motorun üstündeyken değil, motordan düşüp ayrılırsan ne olacak? Kara kedi gibi orada öyle kalırsın yani.
Allah korusun.
Giyin şu fosforlu yelekleri. Ya da montlarınızda ciddi fosforlar olsun. İlla sarı olması gerekmiyor. Çünkü
Ya şöyle desenli motorlar, motor yelekleri falan var ya.
bu genelgede reflektif yelek ve benzeri giymek zorundadır. Gece hava karardıktan sonra bu bizim iyiliğimiz için, bu bize rağmen yapılan bir şey değil ya. Sonuna kadar destekliyorum. Gece sürenler fosforlu yelek yapılan bir şey değil ya. Sonuna kadar destekliyorum. Gece sürenler fosforlu yelek giysin.
O neydi la?
Bakın bu videoda fosforun etkisi bu kadar net.
Abi baksana.
Ha böyle baştan aşağı olmasa bile yelek gövdeyi
Ya şu, aynı şöyle yapacaksınız işte ya. Şu kombin baba.
Ay
Kombin bu baba. Bu görülmeme şansın yok. Görülmeme <laughs> şansın yok.
ay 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 ay.
Manyak bunlar, manyak.
Manyak bunlar, manyak.
<laughs> Bu lazım.
Hakan.
Ben motorcu olsam giyerim bunu ya. Ne uğraşacağım oğlum, hiçbir şey olmaz, mis gibi ya.
Ay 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 ay. Manyak bunlar, manyak.
Abartma kanka oğlum, akar akar. Harbi diyorum, motorcu olsam böyle şeyler giyerim.
Görünür
Motorum da asla siyah almam. Böyle çok güzel turuncu bak, çok güzel duruyor. Ondan sonra fıstık yeşili çok güzel duruyor. Ondan sonra limon, e, lime diyeyim hatta. Lime rengi güzel duruyor. Turkuaz rengi çok güzel duruyor. Üf.
hale getirecektir. Ya düştün, motor gitti, sen de orta şeritte kaldın. Arabalar senin üstünden mi geçsin istiyorsun? Görünmek istemiyor musun? Görünmüyoruz. E simsiyah giymişsin, görünmezsin tabii. Gece sürmeyin. Sürüyorsanız da bunlara riayet edin. Şu karanlıkta kimsenin ne görsün? Bak video oynuyor ya. Anlaştık.
Aleykümselam.
O zaman Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz.
Aleyküm selam fırfır.
Sponsor oldukları için kesintisiz bir şekilde izledik.
Yaklaşıyor.
Ve Instagram'da yolda iki teker hesabını hemen gidip takip ediyoruz.
Yaklaşıyor.
Eğitim videolarını oradan yayınladığım için. Yine buluşacak mıyız haftaya? Buluşacağız. Peki o zamana kadar hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları.
Saygılar hocam, saygılar, saygılar. Lemon Hada, Lemon Tayfa, Della Messi, Ellie.
Komşu diyor ki bana bu herif nasıl bir komşu diyor amına.